Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir makyaj videosu ile birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hep yanımda olan kuzenimle birlikte yanınızdayım. Bugün gıcık kaptığımız veya hiç sevmediğimiz arkadaşlarımızı anlatacağız. Hem de makyaj yapacağız.
Evet.
Yani bunları ben çok severim.
İlk önce ben gül suyuyla bir şeyi temizleyeyim.
Bir dur bir dur.
Sen takmadın gerçi. Bu takmıyorsa.
İlk başta şöyle bir makyaj setimiz var.
Sen ilk önce bandananı tak.
Dur.
Çekelim mi? Benim. Benim arkadaşlar bu videodaki her şey yalan konuşuyor.
Şöyle 78'li bir makyaj setimiz var.
Dur. Ben bölgelerini tanıtayım. Bilmeyenler olabilir. Şu küçük küçük bütün her şey far göz kapağı için. Şu dikdörtgenler rujlar ve şunlar da allıklar, alttaki büyük daireler. Ablamın hediyesiydi bana. Çok severek kullanıyorum. Şimdi ilk önce makyajlarımızı, yüzümüzü temizleyeceğiz. Gül suyuyla.
Gül suyuyla şöyle.
L'Oreal Paris. Reklam değildir arkadaşlar. Yani gösteriyoruz. Elimizde olan buydu. Reklam değildir. Hashtag reklam değildir.
Bir videoda da reklam yapacağız değiliz ya. Ha sen anlatmaya başla hadi hadi.
Arkadaşlar şimdi benim ismi değiştirerek söylüyorum. Elif diye bir arkadaşım var sınıfta. Ama gerçekten dünyanın en gıcık insanı. Mesela bak şimdi atıyorum. Ben başka bir arkadaşımın yanına giriyorum. Atıyorum. İsmi ne olsun? Ne olsun? Asya olsun. Ben mesela Asya'nın yanına gittiğim zaman Elif bana habire şey yapıyor. İşte niye gidiyorsun? Gitme. Benim yanımda kal. Mesela pazartesi günü Elif nöbetçiydi ve ben diğer arkadaşlarımla bizim sınıf burada. Bizim sınıf burada. Şurada da oturak var kantinin önünde. Ben o sınıfın kapısını ben orada oturakta oturuyorum. İşte habire bana gel, git, orada durma, benim yanımda otur. Dedim sınıfta hep aynı konuları konuşuyorsun diyorum. Onun da konuştuğu konular hep aynı. İşte yok şu, yok bu, yok o. Yani gerçekten kızdan çok gıcık kapıyordum. Çünkü Çağrı'la da kapıyorum gerçi. Çünkü hiç kimseyle konuşmama izin vermiyor ve biz sıra arkadaşıyız. Berbat bir şey değil mi?
Evet.
Yani tamamen kariyerinize diyorum. Ay, tamamen okulunuza odaklanın bu durumlarda. Yani hiç muhatap dahi olmayın. Oğlum gece makyaj yapıyoruz. Yavaş.
Ben şimdi şunlardan kullanmaya başladım.
Anam düğüne gidiyor kırmızılar sürüyor saf.
Kırmızı al istiyorum.
Kanka ne yapacağım? Kırmızı zor olur çıkması.
Ya niye ya?
Farla uyursun.
Annem benim makyaj yaptığımı görürse beni ne yapar?
Ne yapar? Ben de bilmiyorum ki. Senin annen yani.
Ay.
Ay kanka bir de sen çok sürmüşsün. Bu saf çok fazla sürmüş. Kanka az ıslak mendil getirsene, var mı burada? Var. Alabilir miyim?
Al.
Arkadaşlar şimdi benim
Temizleme aşamasındayız.
akıllı kuzenim dünyanın en zor renklerini ve en çok aldığı için. Mesela bak yapacağım, benim mesela şu beyaz tonlarını kullanacağım.
Niye beyaz kullanıyorsun? Bari git şunu kullan.
Kanka hafif süreceksin. Hiç makyaj hakkında hiçbir bilgisi yok. Bir şey.
Ay senin çok var. Hadi başka anlat.
Sen anlat bir kere de.
Benim hiç gıcık kaptığım bir kız yok.
Ya.
Ha, evet arkadaşlar bizim sınıfta
Ben şimdi ben de.
Elif Naz diye bir kız var. Arkadaşlar o kız Elif Nisa ile çok yakın bir arkadaş. Böyle şey, hep böyle şey istiyor. Elif Nisa ile birlikte oynuyor. Şey yapıyor. Elif Nisa gel benim yanıma, benimle birlikte oynayalım falan filan. Yani hiç kızı bizimle oynatmak istemiyor açıkçası. Hep benimle oynasın istiyor.
İşte benim de yaşadığım durum tam olarak bu. Hep Elif'le oynayayım istiyor. Zeynep nereden çıktı? Ben Zeynep'i çok mu özledim acaba? İlkokulda hani sıra arkadaşıydık ya.
Ay ben bilmiyorum. İşte o sonra böyle Elif Nisa da onu çok seviyor ama bizle de oynuyor Elif Nisa. Ama Elif Naz asla bizimle oynamak istemiyor yani. Ben de çok onunla oynamayı tercih etmiyorum. Şimdi sen anlat, benim bir tane daha var.
Arkadaşlar bir de benim yine ismi değiştirerek söylüyorum. Atıyorum. Gel.
Ay. <laughs>
Bu her biri bir yerlerini boyuyor. Ben bir daha bununla video çekmeyeceğim. <laughs> Ben sana bir daha makyaj videosu çekmeyeceğim.
Tamam hadi sus. Ay.
Şey sürebilir. Allık sür.
Hangisi?
Ya allıklar şu büyükler.
Heh, tamam. Ha.
Arkadaşlar şimdi benim yine ismi değiştirerek söylüyorum. Ne olsun ya?
Elif Sare.
Elif Sare ne alaka? Az öncekine Elif dedim. İsmi ne olsun dur.
Ada.
Alya diyelim. Alya. Alya.
Arya.
Benim Alya diye bir arkadaşım vardı. O da yine benim sıra arkadaşımdı ve o da benim Elif arkadaşım gibi asla beni biriyle paylaşmak istemiyorum. Mesela diyelim Zeynep diye bir arkadaşım var. Zeynep bana soru soruyor. Alya diyor ki konuşma, bırak. İngilizce ile ilgili bir soru soruyor bana, anlamamış. Soruyu çevirememiş, bana soruyor. Konuşma sınavı var bir sonraki derste. Yani kız benden yardım istiyor ve benim asla ona konuşmama izin vermiyor. Yani çok sinir bozucu. Ben o yüzden de bunu öğretmene, hem bu durumu aileme hem de öğretmene bildirdim. Ve biz Alya ile ayrıldık sıralarımızı ve yeni bir sıra arkadaşım geldi.
Evet arkadaşlar benim de çok yakın bir arkadaşım var. Tanem diye bir arkadaşım var, evet. O arkadaşım sınıftan bir de Ecrin diye bir çocuk var.
Elimi kestim.
Kız var.
Elim diye bir çocuk.
Ya kız var işte.
Çocuk deyince aklıma sak erkekler geliyor.
Sonra eskiden Tanem'le o oynuyordu ama Tanem de benimle ilgileniyordu ama en çok Ecrin'le falan bir şeyler yapıyordu. Gerçi ben olmuyordum. Yemek falan yiyordum. Yemeğe gidiyordum.
Bu öğlen arasına geliyor eve.
Sonra bu aralar tanem bana çok oynamaya başladı. Böyle koluna falan Evra ismimi yazdı benim. Sonra ama ondan önce de şeydi. Böyle şey yapıyordu. Hep bir tanem arkadaş tanemi yanına almıştı, şey diyordu. Sen niye onunla oynuyorsun? Onunla oynama diyordu Ecrin.
Kim?
Onunla oynama diyordu.
Niye? Sana gıcığı mı var o Ecrin?
Ya hayır, tanem benimle oynuyor ya. O tanemle oynuyordu eskiden.
Kıskanıyor. Ha, kıskançlık arkadaşlar, kıskançlık çok yaşanan bir şey özellikle.
Evet.
Özellikle bakın ben şahsi anlamda söylüyorum, bir 6. sınıf öğrencisi olarak ergenlik dönemi olduğu için çok zor zamanlarınız olacak ortaokul ve lise. Belki 5. sınıf basit olabilir ama gerçekten 6'dan 9'a direkt öğleye kadar, ay öğle ne alaka ya?
Ay.
Kanka o ne?
<laughs> Ya tamam.
Maymun. O ne?
Anlat sen anlat.
<laughs> Maymun gibi. Evladım.
Ya hadi ya.
Gerçekten zor oluyor çünkü ergenlik dönemi, herkesin psikolojisi bozulmuş, dertler, LGS stresi, üniversite stresi. Ay çok zor oluyor yani.
Aa, neyse neyse. Sonra işte arkadaşlar
Bu arada bu setimizi kapatıp yana koyuyoruz. Başka bir sete geçiyoruz.
ben daha şeyi sürmedim.
Ya Allah sürdün ya.
Ya hayır, şunu sürmedim.
O ruj.
Ya tamam.
Parmakla mı süreceksin? Hafif sür. Tamam yeter. Ben ruju sürmeyeceğim çünkü benim başka rujum var.
Evet arkadaşlar.
Ben başka ruj süreceğim.
Evet arkadaşlar, sonra işte koluna benim ismimi yazdın Evla Sare falan.
Bakalım. Hemen ben yandan malzemeleri alayım.
Kendi ismimi de yazdım Tanem Asya diye yapmıştı kolunu. Sonra o da trip atmaya başladı. Böyle hep tane bakıp sen niye öyle falan yapıyorsun bir şeyler diyor. Sonra o da böyle hep bize baktığı için şey yapıyor.
Arkadaşlar. Evlat dudak. Ay yok bu rujmuş. İlk önce dudak nemlendirici.
Hep bize bakıyor, şey yapıyor.
Dudak nemlendiricimiz.
Ay falan yapıyor. Sonra işte sordu tanem.
Ben süreyim mi ilk önce, sen mi süreceksin?
Sordu tanem, sen niye öyle yapıyorsun?
Sen süreceksin mi? Ruj sürdün ama sen sürme.
Yok, koluma bunları yazdığım için mi böyle yapıyorsun falan filan dedi. Sonra Ecrin de
Ecrin de tabii ki de hayır niye kıskanacağım falan filan demiştir. Neden? Çünkü başka bir şey değil.
evet, hayır hayır dedi. Ondan değil tanem Asya dedi. Sonra ben de ondan gıcık kaptık yani. Tanemi şey dedim, bir daha onu oynama dedim. Çünkü gerçekten onu da hiç sevmeyen biri olarak onunla oynamasını istemiyordum açıkçası. Çünkü gerçekten hep böyle onunla oynama falan filan diyordu.
Kanka ben bu ruju süreceğim.
Tamam. Ben hiç taneme yok git onunla oynama falan filan demiyorum. İstediği zaman oynayabilir tabii ki ama Ecrin hiç, hiç benim tanemle oynamama izin vermiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı ama
Bu arada nasıl olmuşuz? Gece makyajıydı. Gece makyajı dediğimiz yani dışarı çıkacağız annelerle.
ne saçma ya.
La çıkacağız ya, annenler plan yaptı. Pikniğe.
Ha tamam.
Yeni açılan yere.
Akşam ya hani.
Bu saflaştı yine akşam diye kafası birbirine girdi. Ya bitirdin ya gül suyunu.
Neyse arkadaşlar.
Saf gül suyunu.
Makyajımı temizlerken daha video çekemeyeceğimiz için görüşürüz.